Şimdi sizlere Minecraft'ta asıl ihtiyaç duyduğumuz, asıl kullanacağımız temel aletleri göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şuraya ben meşe ağaçları koydum. Şimdi bunları göstermelik arkadaşlar. Bu arada biraz kasıyor arkadaşlar çünkü arkada yeni bir video yükleniyor. Kusura bakmayın bunun için. Hemen arkadaşlar oyuna girer girmez bunları, ağaçları alıyoruz. Ellerimizi kırıyoruz. Bunlar odun arkadaşlar. Tahta demiyorum, yanlışlıkla tahta mı dedim. Bu videoyu ben yeni başlayanlar için çekiyorum arkadaşlar. Yeni başlayanlar için ve ben temel ihtiyaçları nasıl yapıldığını bilmeyenler için arkadaşlar. Şimdi bu meşe odunlarımızı topladık arkadaşlar. Ben az topladım ama şimdi bunlarla idare eder. E tuşuna bastım arkadaşlar. Ondan sonra burada üretim yeri var. Odunlarımızı buraya koyuyoruz ve meşe ağacı tahtası yazıyor. Hepsini meşe ağacı tahtası yapıyoruz ve tekrardan buraya koyduk. Sağ tık yapıp ikiye böldük arkadaşlar. Bir tanesi kalsın. Biriyle şimdi birini bu dört boşluğa böyle doldururuz arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini kullanmayacağız zaten. Birer birer olması yeter. Ben şimdi öyle fazla uğraşmamam için böyle koydum arkadaşlar. Hepsi bu boşlukları doldurduk arkadaşlar. Doldurunca bir tane çalışma masası elde ediyoruz. Şimdi biz asıl temel aletleri, her şeyi bu çalışma masasında yapıyoruz arkadaşlar. Bütün oyun bu çalışma masasından ve odunlardan geçiyor denilebilir arkadaşlar. Evet, yanlışlıkla iki tane yaptım. Birinci adım çalışma masasıydı arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci adıma geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci adım tekrar çalışma masamızı alıp şöyle koyduk arkadaşlar. Çalışma masamızı sağ tık yapıyoruz ve şu odunları alıp buraya koyuyoruz. Ondan sonra sağ tık yapıp bir altına koyuyoruz arkadaşlar ve çubuk elde ediyoruz. Bunların hepsini çubuk yapmayacağız arkadaşlar. 8 tane şimdilik yeter. Gerisini alıp koyalım. İkinci adım çubuk yapmaktı arkadaşlar. Şimdi üçüncü adıma geçtik. Asıl şimdi yapacağımız şeylere başladık arkadaşlar. Tekrardan sağ tık yapıyoruz ve çubuklarımızı alıp buraya koyuyoruz arkadaşlar. En altı koyuyoruz. Orta kısmı en altına. Gerisini de iki üst boşluğa da bunları şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Meşe ağacı tahtalarını ve bir tane tahta kılıç elde ettik.
Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü adıma geçelim. Şimdi çalışma masasına gelip tekrardan sağ tık yapıyoruz ve çubuklarımızı alıp şu orta kısım ve altına koyuyoruz arkadaşlar. Sonra tahtalarımızı alıp üst kısma full doldururuz arkadaşlar ve bir tane tahta kazma elde ediyoruz. Bu adımda da tahta kazma yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5. adım ise hemen gelip çalışma masamızı tekrardan sağ tık yapıyoruz ve çubuklarımızı alıp tekrar orta kısma ve altına koyuyoruz. Sonra tahtalarımızı alıp arkadaşlar şu şekilde bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar ve bir tane tahta balta elde ediyoruz. Arkadaşlar şimdi ise sizlere nasıl dolap, pardon, nasıl sandık, nasıl chest yapılır onu göstereceğim. Tekrardan çalışma masasına sağ tık yapıyorum ve meşe ağacı tahtalarını alıp böyle yine sürüklüyorum arkadaşlar. Sadece orta kısım boş kalacak arkadaşlar ve bir tane sandık yaptık. Daha büyük bir sandık yapmak için iki tane alabilirsiniz. Bu iki sandığı aldık arkadaşlar. İki sandığı aldıktan sonra birini istediğiniz yere koyun evinizin içine. Ondan sonra birini tam yanına koyup büyük sandık yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya istediğiniz eşyaları yerleştirebilirsiniz. Hop, böyle yerleştiriyorum. Evet. Bunlar yeter. Evet arkadaşlar, şimdi ise sizlere meşale nasıl yapılır onu göstereceğim. Yine çalışma masasına geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz ve çubuğumuzu alıyoruz. İstediğiniz bir yere koyun. Hemen üstüne kömürünü koyun arkadaşlar ve meşale yapın arkadaşlar. O kadar. Evet arkadaşlar, şimdi ise en çok ihtiyacımız olan şeyi yapacağım arkadaşlar. Yatak. Yatak gecenin daha çabuk geçmesini sağlar arkadaşlar. Bu sayede de zombilerden falan korunabilirsiniz. Hemen nasıl yapılır onu göstereyim. Yüne ihtiyacınız var arkadaşlar. 3 tane yüne, 3 tane de tahta ihtiyacınız var. Şu an ben göstermek için daha fazla aldım. Hemen istediğiniz bir yere yan yan dizin arkadaşlar. Ondan sonra da hemen altını dizin arkadaşlar. Ve bir tane yatak yapabilirsiniz. Şimdi bunları istediğiniz gibi dizebilirsiniz arkadaşlar. Ama yan olacak ve yün tahtanın bir üstünde olması lazım arkadaşlar. O şekilde yapabilirsiniz. Bu kadardı. Evet arkadaşlar. Şimdi ise sizlere kürek nasıl yapılır onu göstereceğim. Yine sağ tık yaptık. Çubuklarımızı aldık. Şu şekilde koyduk ve hemen üstüne tahtamızı koyduk ve tahta küreğimizi elde ettik arkadaşlar. Bu tahta kürekle ne yapılır? Hemen göstereyim. Pardon. Tahta kürekle toprağı daha çabuk kazabiliyorsunuz arkadaşlar. Tahta kürek değil. Bu tahta kürek ilk aşama arkadaşlar. Bunları sonradan demir, ondan sonra elmas falan şekilleri getirerek daha kolay hale getirebilirsiniz. Bunların yanında bu kazmaları da, baltaları da, kılıçları da elmas, demir falan yaparak daha da daha kullanışlı hale de getirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Eğer eksik söylediğim bir şey varsa yoruma yazın arkadaşlar. Ya da ben fark ettiysem zaten ikinci bölümünü çekerim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. Hem yeni başlayanlar için hem de bu videoya ihtiyacı olanlar için. Evet arkadaşlar, ben de yaparken eğlendim. Ama yine de bir emek vereceğim arkadaşlar. Müzik koymayı planlıyorum. Şu an siz dinliyor da olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve bizi takip etmek için ve daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.